Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfından Muhammed Talha AKGÜN. Bugün size Beyin Avcısı serisinin üçüncü kitabı olan Sihirbaz Tirağı'nı tanıtacağım. Bu kitabın yazarı Ahmet Baki Yerli'dir. iki yüz altı sayfadan oluşan kitap Acayip Yayınları tarafından Ağustos iki bin on dokuzda İstanbul'da basıldı. Şu an beşinci baskısını yapmaktadır. Kitabımızın olumlu yönleri şunlardır. Kitabımız çok sürükleyici, çok macera dolu ve bir ilginç tarafı var ki bu beni hayrete düşürdü. Diyelim otuzuncu sayfanın sonundasınız. Bir konu geçti. Altında yazıyor. Diyelim sağa dönmek için yirminci sayfaya, sola dönmek için ise kırkıncı sayfaya gidebilirsiniz. Hikayemiz bir çocuğun sihirbaz olabilmesi için sirke gitmesi ve sihirbazların arasına karışıp sihir yapmaya çalışmasıyla başlıyor ve böyle devam ediyor.